Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Bu gece Avrupa'nın büyük liglerinde transferi kapatıyoruz. Ayrıca Suudi Arabistan'da 11 Eylül, Süper Lig'de ise 12 Eylül'de dükkanı kapatıyoruz. Transfer o kadar hızlı ki şu anda uçakların hepsi havada ve uçaklar bile trafik yapıyor. Arka arkaya geliyorlar, üstelik daha fazlası da yolda. Alexander Isak Liverpool'a transfer oldu. Beklenen hasret sona erdi. Uzun süredir Liverpool forması giymek için bekliyordu ve Isak kazandı. Aslında Newcastle tarihte görülmemiş bir baskı yapmıştı. Oyuncunun ayrılmak istiyorum demesine rağmen tüm teklifleri reddettiler. Ama mutsuz evlilikler uzun süre ayakta kalmaz. Onlar da bunun farkındaydı ve satmak zorunda kaldılar. Euro bazında fiyat tam 150 milyon euro. Premier Lig tarihinin en pahalısı, dünya futbol tarihinin ise en pahalı 3. transferi oldu. Newcastle Woltemade'yi almıştı. Ama bu Isak'tan bağımsız. Isak gittiği için bir tane daha almak zorundalar. Beklediğimiz isimse Yoane Wissa. Ama Liverpool'a yaptıkları her şeyin aynısını Brentford onlara yapıyor. Satmıyorlar. Oyuncu gitmek istemesine rağmen baskı kuruyorlar. Artık son gündeyiz. Bu gece 28 yaşındaki Kongolu Wissa'yı almak zorundalar. Bu arada Newcastle United'ın kurmak istediği forvet hattını Liverpool kurdu. Rüya gibi bir kadro. Liverpool'un bu kadrosu Salah sonrasının da ilk fragmanı diyebiliriz. Transferde rekor üstüne rekor kırdılar. Ama bir tane daha istiyorlar. Liverpool Marc Guehi transferini bitirmek için hamle yaptı. Son gün özelinde zor bir transfer. Palace forması giyen oyuncu dün çok güzel de bir gol attı. Hatta İngilizler golden sonra fiyatının 20 milyon euro arttığını söyledi. Transferin takımı Chelsea'de son gün bir transfer yaptı. Yapmasalar olmaz zaten. Brighton forması giyen 20 yaşındaki 10 numara Facundo Buonanotte'yi transfer ettiler. Arjantinli oyuncu satın alma maddesi olan kiralık bir anlaşmayla Chelsea'ye katıldı. Bu arada Chelsea son gün Fermin Lopez için de bir teklif yaptı. Ama Barcelona 40 milyon euroluk bu teklifi reddetti. Son saatlerde bir kez daha denerler mi bekleyip göreceğiz. Santiago Gimenez'in Milan'dan ayrılma şansı tekrar gündeme geldi. Daha önce inkar etmişlerdi ancak şimdi farklı düşünüyorlar. Roma, Dovbyk'i verebilecekleri bir takas önerdi. Ancak artık saatlerle yarışıyorlar. Son günde Santiago Gimenez Dovbyk takasının gerçekleşmesi zor gözüküyor. Kolo Muani 3 aydır Juventus'a transfer olmayı bekliyordu. Ancak PSG'nin bonservis istemesi transfere engel oluyor. Juventus son saatlerde Kolo Muani için işi zora girdiği için Openda'ya teklif yaptı. Leipzig'le satın alma maddeli bir kiralama için anlaşmak üzereler. Bundesliga temsilcisi kabul ederse Openda Juventus'ta forma giyecek. Bundan sonra Kolo Muani Süper Lig için fırsat olabilir. Ancak şu anda net bir forvete ihtiyacı olan takımımız yok gibi duruyor. Juventus ayrıca Edon Zhegrova transferini tamamladı. 26 yaşındaki sağ kanat için Lille 20 milyon euro ödendi. Olayların adamı Adrien Rabiot Marsilya'dan ayrılıp Milan'a transfer oldu. 10 milyon euro ödediler. Ayrıca 30 yaşındaki Fransız oyuncuyla 4 yıllık kontrat imzalandı. Fulham Shakhtar'dan Kevin'in transferi için neredeyse bir aydır uğraşıyor. Takımlar 42 artı bonuslar karşılığında anlaştı. Fulham tarafı son günde Kevin'la da anlaşıp bu transferi bitirmeyi umuyor.
38 yaşındaki İngiliz golcü Jamie Vardy, Serie A takımı Cremonese'ye transfer oldu. Herkes büyük takımlara veya çok para veren takımlara transfer olmak zorunda değil. Bu adam bunun en büyük örneği. En büyük ligde gol kralı olarak takımını şampiyon yaptı. Sonrasında büyük takımların rekor tekliflerine rağmen sevdiği kulüpte kaldı. Ve şimdi de kariyerinin son transferi için İtalya'da bir kasaba takımına katıldı. Jamie Vardy'nin hikayesi çok güzel bir örnek. Atletico Madrid'de son gün transferi yapanlar kervanına katıldı. Nico Gonzalez'i kiralık olarak kadroya kattılar. Arjantinli kanat oyuncusunun oynadığı maç sayısına göre 33 milyon euroluk zorunlu bir satın alma maddesi var. Rasmus Højlund Napoli'ye transfer oldu. 6 milyon euro kiralama ücreti, satın alma maddesi de 44 milyon euro. Højlund'un Serie A'ya geri dönüşünde harika olacağını düşünüyorum. Bu arada Leipzig son anda devreye girmesine rağmen Napoli'ye gerçekten gelmek istemesi de önemli. Nicolas Jackson için Bayern Münih ve Chelsea anlaşmıştı. Hatta 15'e kirala, 80'e satın al yapacaklardı. Ancak oyuncu sağlık kontrolleri için Münih'te beklerken Chelsea işi bozdu. Delap sakatlandı, Maviler de onu geri çağırdı denildi. Ama Chelsea kiraladığı forvetlerden birini geri çağırdı. Yani asıl sorun Delap değildi. Sonuç olarak da sağlık kontrolleri için kulüp binasında olan Jackson İngiltere'ye döndü. Bu arada kapı tamamen kapanmadı. İlerleyen saatlerde bir kez daha İngiltere'ye uçabilir. Newcastle'da masadaydı. Onlar da hamle yapabilirler. Sadece Jackson'ı değil birçok oyuncuyu alamadılar. Bayern Münih'in özelinde cidden tarihin en kötü transfer dönemi olabilir. Bir kere başta Florian Wirtz'i alacaklardı. Onu alamadıkları için tüm dengeler bozuldu. Bir süredir bedelsiz olan Victor Lindelöf Aston Villa'ya transfer oldu. 31 yaşındaki stoper bu transfer için Fiorentina ve Everton'ı reddetti. Adı Süper Lig'de geçen Lorenzo Insigne Parma'ya transfer oldu. İtalya'ya dönmesini bekliyorduk. MLS'te çok bile kaldı. Emerson Palmieri West Ham'dan Marsilya'ya transfer oldu. 31 yaşındaki İtalyan sol bek gelecek sezon Fransa Lig 1'de forma giyecek. Aston Villa West Ham'dan Lucas Paqueta için 47 milyon sterlin ödemeye hazır. 28 yaşındaki Brezilyalı 10 numarayla da anlaştılar. Adı sürekli Beşiktaş'ta geçen Mehdi Taremi Olympiakos'a transfer oldu. Ademola Lookman için Atalanta kiralama tekliflerini bir bir reddediyor. Tottenham, Bayern Münih ve Inter hepsini reddettiler. Lookman konusu şu anda çözülemeyen en ciddi konu gibi duruyor. Oyuncu transfer olmak istese de ona izin vermiyorlar. Bu gece sonunda Atalanta'da kalırsa Süper Lig ihtimali olacaktır. Özel oyunculardan birisi. İhtiyacı olan olmayan herkes için önemli bir hamle olur. Jadon Sancho için de bugün çok önemli. Son teklifi Aston Villa'dan aldı. Şu anda onu transfer etmek için dakikalarla yarışıyorlar. Sancho da bu gece itibariyle transfer olmazsa Süper Lig'e bekliyoruz. Manchester United kaleci konusunda Emiliano Martinez'e teklif yaptı. Dibu lakaplı oyuncu takımı Aston Villa'nın son maç kadrosunda yoktu. United'a transfer olmayı çok istiyor. Bu arada United Lammens için de masada. Onu da istiyorlar. Ya Martinez ya Lammens. Bu transfer Galatasaray için de çok önemli. Çünkü sarı kırmızı takımda bir kaleci arıyor ve adı geçen isimleri artık herkes biliyor.
Uğurcan Çakır ihtimali artık hiç olmadığı kadar güçlü. Yabancı kaleci konusunda beklenen fırsat çok azaldı. Bu saatten sonra kimsenin as kalecisini alamazsın. Uğurcan için de öyle hemen alabiliriz algısı var. Ama transfer 11 gün sonra bitiyor. Trabzonspor'u ikna etmek artık hiç olmadığı kadar zor. Yerine birini almadan onu bırakmayacaklardır. İtalyan kaleci Donnarumma'nın Manchester City'ye transfer olmasını bekliyoruz. Ederson'un ayrılık ihtimaline karşı oyuncuyla zaten anlaşmışlardı. Yani sarı kırmızılı takımın Donnarumma şansı da şu anda çok düşük. Yeni kaleci için Andre Onana veya Altay Bayındır olabilir diyorlar. Evet, United yeni bir kaleci alacak ve birilerini göndermek zorunda. Ama Galatasaray taraftarları için bu iki isim de yeterli olmaz. Eğer Onana veya Altay'dan biri alınacaksa benim nacizane tavsiyem hiç almamaları. Galatasaray Elias Jelert'in Southampton'a kiralandığını açıkladı. Jelert Southampton formasını sırtına geçirdi. Carlos Cuesta da Vasco da Gama'ya gitti. Onun transferi de bugün resmi olarak açıklanacak. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelmek için muhabirler üstünden haber yolluyor. Sarı kırmızılı formayı giymek için hazır. Takımların anlaşmasını bekliyor. Inter'in bonservis beklentisi 20 civarında. Galatasaray henüz bir teklif yapmadı. Şu anda öncelik kaleci transferi. Zaniolo da bu akşam Galatasaray'dan ayrılacak. Udinese veya başka bir İtalyan takımına imza atmasını bekliyoruz. Sarı kırmızılı takım onu bir kez daha satın alma maddesiyle kiralıyor. Barış Alper Yılmaz için takımda kaldı diyemiyoruz. Çünkü Neom'la görüşmeler devam ediyor. Son teklif bonuslar hariç tam 40 milyon euro. Barış transfer olmak istiyor. Galatasaray ise fiyatın artmasını talep etti. Fenerbahçe şu anda dünya üzerinde transferin en hızlı takımı. Sarı lacivertli takım Galatasaray'ın da istediği Ederson'u transfer etti. Maaşı 8, artı 2 de bonusu var. City'ye ödenen bonservis 13, onun da artı 2 bonusu var. Bu arada Ederson'un transfer edilmesi Mourinho olsaydı değersiz olabilirdi. Ama artık Fenerbahçe farklı bir oyun oynayacak ve Ederson da oyunun geriden kurulmasında önemli bir rol oynayacaktır. Fenerbahçe daha önce görüşüp anlaştığı Marco Asensio transferini ikinci kez bitirdi. Hatta Aston Villa'ya hamle yapmak üzereydi. Ancak Fenerbahçe onun da transferini bitirdi. 29 yaşındaki İspanyol oyuncu da tıpkı Ederson gibi topun Fenerbahçe'de kaldığı oyunda çok iş yapar. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe formasını giydi. Bonuslarla beraber 25 milyon euro. Sarı lacivertli takım tarihin en pahalı transferini yaptı. İlkay Gündoğan için de Fenerbahçe City ile bir görüşme yaptı. Sarı lacivertli takım bir orta saha alacak. Bissouma da adaylardan birisi, hatta bitti diyenler bile var. Şu 24 saat çok kritik. Bekleyip göreceğiz. Diego Carlos Como'ya transfer oldu. İtalyan takımı onu Fenerbahçe'den kiraladı. Livakovic de takımdan ayrılacak. West Ham'ın teklif yaptığı söyleniyor. Hırvat kaleci Premier Lig'e transfer olabilir. Yusuf Akçiçek kısa sürede Suudi Arabistan takımı El Hilal'e katılacak. 22 milyon euroya transfer tamamlandı. Sadece resmi açıklama bekliyoruz. Sevilla Sofyan Amrabat'ı istiyor. Kiralamak için Fenerbahçe'ye teklif yaptılar. Ama şu an itibariyle maaşını ödeyemiyorlar. En büyük sıkıntı da bu. Nesri'ye de bir teklif olduğu söyleniyor. Arabistan'a satılması bir forvet daha demek. Bu konuda da taraftarın istediği isim Sörloth. Norveçli Ali Koç'un da en beğendiği forvetlerden birisi. Ama önce Nesri'nin ayrılması gerekiyor.
Bu arada Talisca için de teklifler var. Fenerbahçe için transfer cidden çok hareketli. Beşiktaş'ta Sergen Hoca da kötü başladı. Alanya maçından sonra hoca en az 3-4 transfer dedi. Bunlardan ilki Çerni olacak. Onu geçen sene Fenerbahçe'ye karşı oynadığı maçta tanımıştık. Kanat transferi çok önemli. Hem de hem sağa hem sola. 27 yaşındaki Çekyalı Çerni kiralık olarak Beşiktaş'a katılacak. Üstelik satın alma maddesi de olacak. Beşiktaş'a Rafael Leao ismi yazılıyor. Ama Milan'ın en büyük oyuncusu. Şu anda onu takımdan daha değerli görenler var. Yani transfer ihtimali yok. Keny Arroyo Cruzeiro'ya transfer oluyor. 19 yaşındaki oyuncu için 7 milyon euro ödenecek. Ekvatorlu Arroyo Türkiye'de olmadı. Bu kez şansını Brezilya'da deneyecek. Türkiye'de transfer için son tarih 12 Eylül. Siyah beyazlı takım bu tarihe kadar fırsat transferi bekliyor. Lookman, Kolo Muani, Sancho ve Antony. Bunlar an itibariyle fırsat. Ancak dediğimiz gibi bu geceye kadar transfer olmamaları gerekiyor. Trabzonspor'da tıpkı Beşiktaş gibi fırsat transferi bekliyor. Fatih Tekke oyuncular çok pahalı demişti. Şimdi oluşacak fırsatları değerlendirmek istiyorlar. Lige de çok iyi başladılar. Ama özellikle önemli bir orta saha transferi şart. Hatta toplamda 2 orta saha olmak üzere 4 transfer bekliyoruz. Mesela Christian Eriksen uzun süredir boşta. 33 yaşındaki Danimarkalı 10 numara daha önce ligimize gelmeyi kabul etmemişti. Ama Bordo Mavili takımın şansını bir kez daha denemesi sürpriz olmaz.